Arkadaşlar hoş geldiniz. Ediz Gürel harika bir karşılaşma oynadı ve rakibi Mateusz Bartel ilk yüzde kendisi ve aynı zamanda eskiden chess24 Polonya'yı da yönettiği için eski arkadaşlarımızdan bir tanesi diyebiliriz ama Ediz Gürel muhteşem bir oyun oynadı ona karşı. %96.5 ortalamayla oynadı. Doğruluk yüzdesi inanılmazdı ve bakalım oyuna nasıl yansımış. Beyazlar oyuna E4'te başlıyor ve siyahların tercihi E5 olmuş. At F3, at C6'dan sonra bu seviyelerde çok da görmediğimiz bir açılış olan D4 ile birlikte İskoç Gambit'i ve burada E çarpı D4, at çarpı D4'ten sonra genel olarak burada fil C5'i görüyoruz ve fil E3'ten sonra vezir F6 ile beraber D4'e büyük bir baskı ve C3 ile beraber merkeze tutunan bir beyaz görüyoruz normalde ama vezir F6'dan sonra varyant birazcık değişiyor. Normal şartlarda atın F3'e ya da B3'e gitmesi lazım ve Ediz Gürel ilginç bir hamle oynuyor ve at E2 oynuyor. Şimdi normalde bir amatörün bu hamleyi oynadığını görsek at E2 kesinlikle yanlış deriz. Çünkü filin çıkışını kapatıyor ve at burada hiçbir şey yapmıyor ve siyahlar da hemen fil C5 gelişiyorlar. Ve burada gördüğünüz gibi F2'yi almak istiyorlar. Neredeyse beyazlar mat olacak ama tabii ki Ediz Gürel'in bir planı var. Bu atı F4'e manevra ediyor ve G5 gibi bir şey oynarsanız da at D3'e dönecek ve F2'yi tutacak. Aynı zamanda C5'i isteyecek ve at orada çok güzel kalacak. Normal şartlarda baksanız bu konuma vezir, fil ve at gelişmiş durumda siyahlarda ve beyazların atı da çok görmeye alışık olmadığımız bir yerde. Ama Ediz ne yaptığını tabii ki çok iyi biliyor. At şimdi burada E5'e geldi siyahlarda. Gelişim devam ediyor ama at E5'ten sonra da at C3'le beraber beyazlar diyor ki bana izin verirsen at D5 oynayacağım. Çünkü buradaki atı D5'e koyamıyordu. Vezir F2 isteniyor. O yüzden buradaki atı D5'e getireceğim. Ver C7, ver burada F6'daki veziri diyeceğim. Tabii ki burada hemen C6 ile önlem alındı ve vezir E2'ye çıktı. Yine bu da beklediğimiz bir hamle değil. Çünkü vezir E2 filin önünü kapatıyor ve roktan ediyor bizi. Ama beyazlar çoktan uzun roka karar vermiş durumda. Vezir E2'nin amaçlarından bir tanesi de file 3 oynanacak. File 3'e vezir E3 karşılığı ve uzun roktan sonra da beyazlar tüm sorunlarını çözmüş olacaklar. Ve şimdi D6 oynandı. File 3'e gittikten sonra vezir E7 ve burada artık uzun rok atılıyor.
Şimdi uzun roktan sonra tabii ki aklımıza bu fille ilgili bir karar geliyor. Belki fil E3 olabilir ama fil E3'ten sonra vezir E3 ve siyahlar bazı şeyleri yanlış yapmış olacak. Çünkü atlar gelişti, rok atıldı, fil hemen çıkacak durumda ve vezir güzel bir konumdayken siyahların henüz bir şey yapmadığını görüyoruz. O yüzden burada fil E3 almak istemiyor ve gelişime devam etmek istiyor. At F6 ama onun karşılığında da artık fil C5 var ve DC5'ten sonra D hattı artık bu kaleye ait ve sizin bir an önce bu fili çıkarmanız, rok atmanız ve kaleyi D8'e gelmeniz lazım ve aynı zamanda bir dubleniz oluştu. O dublenin karşılığında da siyahların bir şeyler yapması lazım artık. At D3'e döndü. Burada değişmek istiyor çünkü atın F4'te artık bir işi kalmadı ve atı D3'e döndükten sonra E5'teki o güzel ata saldırmak istiyor. At D3 alındı ve burada birazcık durmamız lazım. E4 zaten savunuluyor. Şimdi vezir burada D3'ü mü alacak, kale mi D3'ü alacak diye düşünüyoruz. Burada tabii ki amaçlardan bir tanesi aslında şöyle yapmak. Veziri E3'e atacaksınız bir şekilde, fili C4'e atmanız lazım. Ve burayı farklı bir şekilde oynamaya karar veriyor Ediz. Kaleyi de alıyor ve fil E6 var şimdi. Fil E6'dan sonra tabii ki amaçlardan bir tanesi gördüğünüz gibi fil C4 oynamak ama bu fili de vermek istemiyor. Yani vezir E3 oynasa fil C4'ten sonra belki de F1'deki file veda edecek. O yüzden önce kale D2, sonra vezire E3 atacak, sonra bu fille oynamaya karar verecek. Şimdi kısa rok geldi. Vezir E3 ve siyahlar durumun farkındalar. Beyazın konumu birazcık daha iyi ve B5 oynamayı tercih ediyorlar. Çünkü burada bir şekilde B4 oynarsa file A2'ye de bakacak zaten. Ve burada amaçlardan bir tanesi siyahların hızlıca buraya saldırı gerçekleştirmek. File 2 oynandı. Şimdi hemen B4 hamlesini oynamadı. B4, at A4 ve buradaki C5'e baskı birazcık tabii ki sıkıntıları beraberinde getirecek. B4, at A4, fil A2 alırsanız şu an B3 olduğu için oradaki fil şah B2'den sonra düşecek. O yüzden bunu yapmak yerine öncelikle bir C4 oynandı. Bunun amaçlarından bir tanesi de artık C5'te o piyon tehdit altında kalmayacak ve rahat rahat belki kale D8 hamleleri oynanabilecek. Çünkü değişimlerden sonra vezir burayı alabilecek ve vezir C5 tehdit altında kalmayacak bir noktada. Tabii ki bunlar hep A piyonunun sürülmesinden sonra gerçekleşecek. E5 oynandı. Beyazlar burada hemen oyunu oynamak istediler. At D5, at çarpı D5 ve C çarpı D5. Şimdi fil çarpı D5 de alabilirdi. Fil çarpı D5 alsaydı buradaki dubleden kurtulamayacaktı ve F4 F5 hemen gelecekti. O yüzden C D5'te böyle devam etmek istiyor. Fil F3 ile beraber oraya baskı yapıldı ve B4'te o piyon bırakılıyor. Şimdi O piyonu tabii ki özellikle D5 piyonunu bu kadar kolay bırakmazsınız ama siyahların bir planı var burada. Fil çarpı D5'e C3 oynayacaklar ve ya C hattını ya da B hattını bir şekilde açmaya çalışacaklar ki o piyon karşılığında güzel bir atak gerçekleşsin. Kale D4 oynandı burada. Kale A C8, tabii ki hala C hattıyla işiniz var. Kale H D1 ve bir şekilde artık burayı açmanız lazım. CB2 oynamak zorundasınız. Piyonu verdiniz ve karşılığında da şahı buraya çıkartıp C hattını açmanız lazım. Ama vezir C5 oynandıktan sonra bir şeyler yanlış gitmeye başladı. Vezir C5 güzel. Vezir A5 atmak istiyorsunuz. Buralara saldırmak istiyorsunuz ama C hattı artık ya da B hattı açılacak durumda değil. B3 oynandı. B3'ten sonra evet çok tehlikeli. Veziri buraya koyarsam mat olacağız. Ama oraya gelene kadar vezir A5'e şah B1 var. Ve siz vezir A3 oynayamıyorsunuz. Çünkü vezir A3'e hemen vezir C1 oynanacak. Ama tabii ki büyük bir tehdit. Vezir A3 ya da belki kalenin bir şekilde A6'ya gelmesi başarılırsa vezir A2 kimse tutamayacak. Vezir A3, vezir B2'ye de her zaman bakmanız lazım. O yüzden burada birazcık sıkıntılar beyazlar adına var. Ama Ediz ne yaptığını biliyor burada. Fil F5 oynandı. Fil F5'ten sonra fil E4. Fil E4'e aman dikkat, vezir E4 alamıyorsunuz. Vezir A3, vezir B2 artık mat olacak. O yüzden burada kale E4 oynandı. Kale F D8'e geldi. Kale tekrar oraya kapattı kendini. Kale D4 ve vezir D4'ten sonra eyvah vezir A3, vezir B2 mat mı olduk? Yoksa vezir D8 siz mi mat oldunuz? O yüzden buna da dikkat etmek lazım. Mat isteniyor buradan ve H6 ile o mat kesildikten sonra beyazlar artık bu tehditten sıkıldılar ve A4 hamlesini oynuyorlar. Alamıyorsunuz vezirle. Burası boşta değil ama geçerken alma kuralı devreye giriyor. B çarpı A3 ile almak istiyorsunuz ve A2 vezir A3 oynayacaksınız artık belki de ama şah A2'den sonra A da kapandı. Şimdi sıkıntılardan bir tanesi, kendi piyonunuzu buradan bir şekilde atamıyorsunuz ve o kadar güzel koruyor ki o piyon beyazları ve şah buraya saklandı. Ancak bir şekilde yani buralara gelirseniz ya da kaleyi bir şekilde D2'ye koyabilirseniz C2 çok zayıf ama oraya erişemiyorsunuz bile. Vezir C7 oynandı. Vezir D7 artık yani burayı almak istersiniz ama yani C8 boşta. Vezir B8 oynandı, kaçtı. F4 ile beraber burası tutuluyor. A5 oynandı. Artık yani bir şekilde A4, B A4 alırsa vezir B2 mat edecek. Ama A4'e vezir buraya dönüyor. İşin kötü taraflarından bir tanesi. Rakip için tabii ki. Kale D3 oynanıyor.
Vezir A8'e gitti ve E6 ile beraber artık beyazlar konumu kurdular. Artık burada vezir G2 de yok çünkü yani vezirin burayı her zaman istediğini görüyoruz. Başka bir şeyler yapmak lazım. O başka bir şeyleri de A4 oynayarak buldu ama önce F7, şah kaçtıktan sonra da artık normal şartlarda, yani burada Carlsen'in genelde stili biliyorsunuz vezir A4 alıp burada her şeyi kesip kale oyunu sonunda kazanmak olabilir. Ediz diyor ki ya burası kazanç zaten. Yani benim burada vezirleri kesmeme bile gerek yok. B4 oynadı ve artık buradaki şaha bir şekilde basmamız lazım. Vezir A6'ya gittikten sonra da kale E3 geldi ve kale E3'ten sonra artık burası mat olacak. Kale E8 matı kesmenin tek yolu bir tane vezir C4 oynamak. Ben bunu rakipten beklerdim aslında. Bir tane vezir C4 oynayıp duruma bakmak. Bir şah çekmek en azından. Şah A3'ten sonra da artık yapacak bir şey yok. Matı uzatacak tek hamle vezir B4 tabii ki. Ama rakip dedi ki yani şah bile çekecek halim yok. Bu oyun zaten beyazlar tarafından harika oynandı ki Ediz Gürel %96.5 doğruluk oranıyla gördüğünüz gibi inanılmaz olgun bir satranç ve bu adamın artık büyük usta olmasını bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım keyif aldınız. Yeni videolarda yine bu kanalda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.